İman edip yararlı işler yapanların elbette günahlarını örteceğiz ve onların yaptıkları çalışmaları en güzel şekilde mükafatlandıracağız. Biz insana yapacağı en hayırlı iş olarak annesine ve babasına iyi davranmasını bildirdik. Ama bununla beraber onlar senden hakkında bilgin olmayan bir şeyi bana şirk koşmanı isterlerse itaat etme. Hepinizin dönüşü banadır. Ve ben de yapa geldiğiniz şeyleri bir bir bildirip karşılığını vereceğim. İman edip yararlı iş yapanları elbet hayırlı insanlar arasına dahil edeceğiz. Kimi insanlar vardır ki Allah'a iman ettim der. Fakat Allah yolunda olduğu için işkence edilince halkın bu baskısını Allah'ın azabı gibi sayar. Şayet senin Rabbinden zafer ve galebe gelirse biz sizinle beraberdik diyeceklerdir. Oysa Allah insanların kalplerinin neleri sakladığını pek iyi bilmektedir. Elbet Allah iman edenleri bilecek, elbette münafıkları da bilecektir. Kafirler müminlere, bizim yolumuza tabi olun, günahlarınız bizim boynumuza, yükünüzü biz taşırız derler. Oysa bunlar ötekilerin hiçbir günahını yüklenmezler. Onlar açıkça yalancıdırlar. Ama onlar mutlaka kendi yükleri ile beraber başka yükleri de, yani başkalarını saptırmanın vebalini de taşımak zorunda kalacak ve kıyamet günü uydurdukları iftiralardan sorguya çekileceklerdir. Çok önce biz Nuh'u halkına Resul olarak gönderdik. O da aralarında bin yıldan elli yıl eksik kaldı. Neticede onlar zulümlerine devam ederken tufan onları boğdu.